Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsetmiş olacağız. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından gelen duyuruyu size açıklamış olacağım arkadaşlarım. Tabi sadece bunlarla sınırlı değil, farklı alımlar, farklı ilanlar gelmeye devam ediyor. Eylül ayı itibariyle alımlar çoğalmaya başlıyor. İlanlar geldikçe kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız. Lütfen tüm ilanlardan ve haberlerden geri kalmamak için kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi ihmal etmeyin. Umarım her şey gönlünüzce olur. En kısa sürede atanmış olmanız umuduyla arkadaşlarım. Peki bu alıma bakacak olursak da özellikle aktaracağımız ön bilgi de şu şekilde olacak. Bakanlığımıza ekli listede belirtilen birimlerde istihdam edilmek üzere kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasına uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmenlik hükümleri kapsamında Türkiye İş Kurumu üzerinden 4857 sayılı İş Kanunu'na tabi belirsiz süreli iş sözleşmeliyle çalıştırılmak üzere işçi alımı yapılmış olacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Peki genel şartları hakkında konuşacak olursak da işçi olarak alınacaklarda 2527 sayılı Türk soylu yabancıların Türkiye'de meslek ve sanatları serbestçe yapabilmelerine, kamu, özel kuruluş veya iş yerlerinde çalıştırılabilmelerine ilişkin kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla Türk vatandaşı olmak gerekiyor. Affa uğramış olsa bile Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olması gerekiyor. Kamu kurum ve kuruluşları ilgili disiplin mevzuatı uyarınca görevinden veya meslekten ihraç edilenler ile kamu haklarından mahrum olanların başvuruları kabul edilmeyecektir. Bilginiz olsun. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malulük aylığı almamış olmak gerekmektedir. Bir başka şart ise ilan tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış ve 40 yaşını aşmamış olmak gerekiyor. Bilginiz olsun. Askerlikle ilişiği olmaması gerekiyor. Bakanlığımızın ihtiyaç duyduğu hizmet türlerinde mesleklerinde alımların il ilçe düzeyinde karşılanması yoluna gidilecektir. Başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresleri dikkate alınmış olacaktır. Yani sizler nerede yaşıyorsanız orayı baz almış olacaklar. Sizlerin ADNK'si yani E-Devlet üzerinde sizlerin adresi neredeyse orayı baz almış olacaklar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Özel şartlarda belirtilen eğitim düzeyi ve belgeleri ilanın yayınlandığı gün itibariyle sahip olmak gerekiyor. Yerleştirme sonucu atama için öngörülen niteliklere sahip olmayan adaylar ile yanlış, yanıltıcı veya yalan beyanda bulunmuş olan tercihleri yerleşmelerin atama işlemleri yapılmayacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Alınacak işlerin deneme süresi 90 gün olup deneme süresi içinde başarısız olanların iş akdi bildirim süresi beklenmeksizin tazminatsız feshedilecektir arkadaşlar. Adaylar gece çalışması, vardiyalı çalışma düzeni, tarımsal faaliyet veya hayvan bakımı işlerinde görevini yerine getirmeye engel alerjik rahatsızlığı olmadığını ve idarenin ünvana uygun vereceği diğer işleri yapmayı kabul etmiş sayılır arkadaşlar. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bedenen, aklen ve ruhen sağlık problemi olmadığını belgelemek kura sonucu yerleşen ve atanmaya hak kazanan adaylardan istenmiş olacaktır. Şartları Aranıyor arkadaşlarım. Peki başvuru şekli, yeri, tarihi ve belge teslimi hakkında konuşacak olursak da başvurular Türkiye İş Kurumu internet sitesi üzerinden online olarak 20 Eylül 2021 ile 24 Eylül 2021 tarihleri arasında yapılmış olacaktır. Şahsen, posta veya e-posta ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir bilginize. Her aday İşkur'un internet sitesinde yayınlanan listedeki iş yerlerinde sadece bir iş yerine ve meslek dalı için başvuru yapmış olabilecekler bilginize arkadaşlarım. Noter kura çekimi ise 4 Ekim 2021 Pazartesi günü saat 10'da bakanlığımızın merkez kampüsünde bulunan Atatürk Konferans Salonu'nda Covid-19 salgını ile mücadele kapsamında alınan tedbirler dikkate alınarak gerçekleştirilmiş olacaktır. Kura sonuçları ve diğer duyurular yine Tarım ve Orman Bakanlığı internet sitesinden ilan edilmiş olacaktır. Kura çekim tarihi ve yerinde değişiklik olması durumunda yine aynı şekilde Tarım ve Orman Bakanlığı internet sitesinden ulaşmış olabileceksiniz. Peki alım süreci hakkında bilgi verecek olursak da 20.09 ile 24.09 arasında İşkur ilanınızı yapmış olacaksınız. 4 Ekim'de noter tarafından kura çekilmiş olacak. 5 Ekim ile 10 Ekim arasında çekilen kura sonucunda belirlenen asil ve yedek adayların ilanı yayınlanmış olacak. 11 ile 15 Ekim'de kura sonucu adı çıkan asil ve yedek adayların ilanda istenilen belgeleri iş başvurusu yaptığı iş yerinde teslimi yapmış olacaklar. Bunun belgesini de ileriki süreçte bilgisi geldiği takdirde sizlere bilgisini aktarmış olacağım arkadaşlarım. 18 ile 20 Ekim arasında iş yerlerimiz tarafından teslim alınan belgeleri bakanlığımıza iletmiş olacaklar. Bilginize. 21 ile 31 Ekim arasında belgeler kontrol edilecek. 1 Ekim ile 5 Ekim arasında atanmaya hak kazanan ve kazanamayan adayların ilanı ile eksik veya hatalı belgeden dolayı hak kazanamayan adayların itirazlarının kabul edilmesi, bu tarihten sonra yapılan itirazların başvuruların kabul edilmeyecek ve değerlendirmeye alınmayacaktır arkadaşlarım. Kura sonucunda adı çıkan adaylardan belge kontrolü sonucunda atanmaya hak kazananlar 7315 sayılı güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanunu gereği arşiv araştırması yapıldıktan sonra belirlenmiş olacaktır. Kura sonucunda adı çıkan veya atanmaya hak kazanan adaylardan istenen belgeler, belgelerin ulaştırılma yeri ve tarihleri gibi diğer hususların hepsi az önce belirtmiş olduğum gibi Tarım ve Orman Bakanlığı'nda yayınlanmış olacaktır arkadaşlarım. Peki hangi dallarda alım olacak? Ağır vasıta alımda bir kişi alınacak, aşçı 4 kişi alınacak, elektrikçi 1 kişi alınacak, gemi adamı 1 kişi, genel temizlik görevlisi 27 kişi, inşaat işçisi 4 kişi, kaloriferci yine 4 kişi, kaynakçı 1 kişi, marangoz 2 kişi, otoboyacısı 1 kişi, sıhhi tesisat 3 kişi, soğutma ve havalandırma iklimlendirme 1 kişi, tarım hizmetleri işçisi de 68 kişi, toplamda 118 kişi alınmış olacaktır arkadaşlarım. Bunların özel şartları, yani ağır vasıtaya veya aşçıya veya elektrikçiye veya genel temizlik görevlisine kimler başvurabilirle ilgili özel şartları yine aynı şekilde 20 Eylül ile 24 Eylül arasında sizler başvuru yaparken İşkur sayfası üzerinden özel şartları görüntülemiş olacaksınız. Zaten günü geldiği takdirde başvuru nasıl yapılır ilgili videoyu da çekmiş olacağım arkadaşlarım, merak etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya atanmış olursunuz diye umut ediyorum. 20 Eylül'de başvuru nasıl yapılırla ilgili videoyu çekene de kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki alımlarda bol bol alımların olması umuduyla kendinize çok iyi bakın. Lütfen tüm bilgi ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi, bildirimleri aktif tutmayı ihmal etmeyin. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.